Bir kenar uzunluğu A artı B olan bir kare. Şunlar kare olduğu için bunlar dik. Ve şunlar az önce arkadaşımızın anlattığı gibi eş üçgenler. Şuraya alfa dersem alfanın gördüğü kenar C ise şurası da alfa benzer olduğu için şurası da aynı şekilde alfa, beta, alfa. O zaman şu kenarlar eşit oluyor. Hipotenüs oluyor. Buna hipotenüs diyoruz. Buraya da ben C diyorum. Bu karenin alanı ne? A artı B. A artı B'nin karesi. Yani A artı B çarpı A artı B, bu da A artı B'nin karesi. Peki ben bu şeklin alanını farklı bir şekilde nasıl bulabilirim? 4 tane üçgenin alanı artı bir de şurası da dik oluyor. Alfa artı theta 90 derece, şurası 90 derece. Ve şurada bir kare oluşuyor. Şu karenin alanı artı 4 tane üçgenin alanı. Bir üçgenin alanı ne? A çarpı B bölü 2. Bundan 4 tane olduğu için şunu 4 ile çarpıyorum. Artı diyorum. C kare. Bunu açarsam A artı B, A kare artı B kare artı 2AB eşittir. Şunlar sadeleşir. 2AB artı C kare. 2AB'ler gider. A kare artı B kare eşittir C kare. Bu birinci ispatımız.